Şu anda ben böyle bir yere düştüm. Hemen kayda aldım. Ben köy işaretini getirecektim. Bir yere düştüm. Hep köylü var burada. Ben de zümrüt vardı, takas yaparım diye. Bir dakika şuraya çıkayım bir. Çıkmaya çalışacağım normal ama çok zor olacak. Kayda almak istedim çünkü yani bir yerde bu kadar köylü düştüyse ben de düştüm buraya. Dünyada başka biri de olması gerekiyor yani. Yoksa niye düşsünler? Bunları benim peşimden getirmeye çalışıyorum ama gelmiyorlar. Gelin arkadaşım ya, Allah Allah. Ben bunları getiririm ama yani bu kayıtta bunları yapmak istiyorum. Kayıtta getirmek istiyorum. Hayır, bunları şöyle tasmam var. Tasmayla alabiliyor muyuz? Alamıyoruz. Yok. Lan! Dur, ver bana onu. Bunu bana ver. Bunu verme. Ya büyülük eklem bacaklar kıyamet. Dur ben bunlarla minik bir takas yapayım arkadaşlar. Yok. Pijama aldım ya. Uyurken giyerim bundan. Zümrütüm var. Neyiniz var koyun. Vallahi şunda kasak var. Alırım. Neyiniz var? Koyun ortaya. Ortaya koyun. Bunda ne var? Lan bir 64'lük zümrütüm gitti. Tamam. Bir şey yokmuş sende. Sende ne var? Aa, iyi. Sevdim, beğendim. Ekmek. Abi ekmek ver abi. Veririm sana, kurban olsun. <gasps> Yemek. Yemek sorunumuz bundan sonra hiç olmayacak arkadaşlar. Ama zümrüt sorunumuz biraz olabilir diyeceğim. Yok, zümrüt sorunumuz da olmayacak. Al şunu. Balık. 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 Yok, bir şey yapmam balığı. Redstone diyor da redstone da bir şey yapmam. Maden. Elmas da veriyor musun sen? Ver. Vay uf be. Oo. Çorbaya bak. Bu çorba. Bu çorbayı ben çok seviyorum. Pasta da çok seviyordum. Bunu da çok seviyordum. Ama ben en çok şu çorbayı seviyordum. Lan?
Çorbayı alın için ya cidden. Envanterimde yer kalmadı. Neyimiz var? Abi kırmızı şey gerek yok ya. Vardı zaten bende, bilirsiniz. Zaten ben de bilir. Ben ne aldım ben? Şimdi bu şey satıyor. Balta satıyor. Yok. Pasta satıyor. Reston satıyor. Sen ne satıyorsun abi? Alabileceğim şey senden ne alabilirim? Bu çorbayı sevmem. Yok. Senden bir şey alamıyoruz. Senden ne alabiliyoruz abla? Reston. Siz mağarama gelin ya. Cidden mağarama gelin ya. Mağaraya mağaraya dede. Dede. Bunları ben takas yapmak istemiyorum. İttire ittire getirebilir miyim acaba? Ama ittire ittire de getirmek çok... Şeye koyayım ben, dur. Mağaraya sokmayacağım. Mağaraya girecekler ama buradan girecekler bakın. Şimdi hiç hareket etme sen. Hareket, oraya gitme. Tamam, en yakın sensin. Bunları ben şey yapacağım. Bunlar için bir ev yaparım. Hepsinin yaşayabileceği. Yatağımız da var zaten bol bol. Ama bir kere hareket ederse gider, biliyor musun her şey? Ya ben bunu video dışı yapayım. 6. bölümde gösteririm ben bunları. Hatta 6. bölümde şu anda çekerim. Tanıtım olur. Bunları ben bir yarım saate yaparım. İki videoyu da aynı anda atarım. Merak etmeyin. Şimdi içeriye girdi. 1, 2, 3. Ben gidiyorum. Bunları yapıp geliyorum.